Ümit Özdağ'a mesaj atmıştım da e, taşak geçer gibi bana emoji ile cevap vermiş. Ümit Özdağ'ın cevabını göstereyim mi size? Dur madem imkanımız var. Moruk dur. Ümit Özdağ'ın cevabını göstereceğim size. Paylaş ekranı. Bak. Hocam merhaba. Sizinle yayın yapalım mı? Beni izleyenler çok istiyor sizi. Ben muhafazakar liberalim ve bu seçimde oyumu size vereceğimi defaatle belirttim. Beni ve seyredenler de bu vesileyle sizi daha yakından tanır. Ayrıca beni de tavlarsınız bu vesileyle dedim. Abi güldü ve dua emojisi attı. Yani bir evet, bir hayır. <laughs> Hocam <laughs> ben de şey dedim. Bu bir evet mi yoksa kibarca hadi git başımdan demek mi dedim. <laughs> Bilmiyorum yani bu galiba siklemedi değil mi? Siklemedik galiba. Gelse hoş olurdu be. Bu nasıl cevap ya? Evet işte bence de yani evet hayır demedi. E, siklese gün tarihi ister değil mi? Evet. Ama moruk normal çünkü ben biliyorsunuz kötü şöhretli bir adamım yani. İçer, sıçar. İki dakika sonra ayet okur. Böyle yani herkese uyacak bir adam değilim yani. Ümit Özdağ'ın da benimle anılmak istememesini çok normal karşılarım yani. <laughs> Ama bir yok falan diyeydi de en azından üç harf ya. <laughs> O da pek iyi şöhretli değil. Doğru aslında biz hakaret amaçlı demeyeceğim. İki deli güzel yayın yapardık bence. <laughs> Bence de sallamış olsun, canı sağ olsun. Ben yine de oyumu vereceğim. Hatta beni sallamadığı için kesinlikle vereceğim. Bak aklı başında bir adam demek. <laughs> Belli olmaz, belki yaparız. Bakalım daha daha zorlamam, hani taciz etmem adamı. Bu bir evet mi yoksa hadi git başımdan mı demek dedim esprili bir şekilde. Yok derse de kırılmam, gücenmem. Ama buna kırıldım yani. Hani bir cevap verir insan ya. Emoji ne? <laughs>